Aycan Şarküteri'deyiz. Aycan Şarküteri Fuat Bey ile birlikteyiz. Mağaza müdürüsünüz.
Evet.
Yeni açıldınız. Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Valla görüldüğü gibi peynir var, zeytin var, Balıkesir'in simgesi her şey burada. Çok güzel bir görsel de hazırlamışsınız. Sizden biraz bilgi alabilir miyiz?
35 yıllık bu sektörün içindeyiz. Aycan Gıda Şarküteri olarak Balıkesirlere hizmet etmek için bir noktamızda faaliyete geçirdik. Balıkesir'in gelişen Paşaalanı, Sefaköy çevre yolu üzerindeki Üçpınar Kavşağı'nda yeni noktamızı hizmete açtık dün itibariyle. İçerisinde şarküteri reyonumuz var. Bu şarküteri reyonumuzda geniş süt ürünlerimiz, Bigadiç'in yöresel lezzetlerini sunuyoruz. Bunun yanında Manyas ve İvrindi yöresine de ait ürünlerimiz mevcut. Süt, yoğurt, tereyağı, kaymak ürünlerimiz mevcut. Lor, yoğurt hepsi mevcut efendim. Bunun dışında kendi kesimimiz olan etlerimizi hizmete sunuyoruz kasap reyonumuzda. Sucuklarımız kendi imalatımız. Tüm hijyen kuralları çerçevesinde bunları müşterilerimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Bunun yanında manav reyonumuz var. Günlük temin ediyoruz bunları da. Bal olarak da, bal ürünleri olarak da tüm Türkiye'ye ismi geçen yöresel ürünlerimizde, şarküterimizde hizmete sunmuş bulunmaktayız. Balıkesirlerimizi bekliyoruz.
Hep Balıkesir ağırlıklı ürünler.
Evet efendim, yöresel çünkü Balıkesir biliyorsunuz gıda üzerine Türkiye'nin başkenti sayılıyor. Et ürünleri, süt ürünleri olarak bunların tanıtımını da yapıyoruz. Çünkü biliyorsunuz burada çevre yolu olduğu için İstanbul, Ankara, İzmir geçiş yolu üzerinde Körfez biliyorsunuz. Bu tür müşterilere de hizmet etmek istiyoruz.
Evet, mağazamızı gezelim isterseniz.
Tabii buyurun.
Figürlerini kullanmışsınız.
Evet efendim.
Hayvancılık, kuzumuz, tavuğumuz, dışarıda zeytin, peyniri tanıtan güzel bir görsel hazırlamışsınız.
Aynen. Evet, doğrudur.
Gerçekten çok güzel.
Doğrudur. Mağazamızda günlük çiğ süt hizmetimiz var. Müşterilerimize özel. Hijyen kurallarına uyarak tabii ki günlük taze süte müşterilerimiz bu noktadan ulaşabiliyorlar.
Evet, bakliyatlarımız var.
Ayrıca bakliyat reyonumuz var. Burada Kemalpaşa tatlılarımızdan erişte çeşitlerimize, mantı çeşitlerimize kadar fasulyelerimiz, pirinçlerimiz, bulgurlarımız, şekerlerimiz hepsi hizmete sunulmuştur. Bunun dışında reyonda evet zeytin ve marmelat reyonumuz var.
Şöyle zeytin reyonumuz var.
Burada da yine yöresel ürünlere ağırlık veriyoruz. Yakın bölgelerden Akhisar zeytin çeşitleri ve Edremit Körfez zeytin çeşitlerimiz mevcut. Arka bölümde de yine reçel reyonumuz var.
Peynir reyonumuza geçelim. Reyon, reçel reyonu.
Burada yine ağırlıkta özel lezzetlerimiz var. Bakın kabak reçeli.
Evet, incir, kabak reçeli.
Tamamen organiktir bunlar. Müşterilerimiz evet, kayısı gönül rahatlığıyla alabilirler.
Şu kayısı mı bu? Kayısı, çilek, böğürtlen.
Şöyle bir yeşil incirimiz var mesela, iri taneli.
Evet, incir.
Değişiktir yani.
Evet, koyu gerçekten çok güzel.
Aynen. Özeldir lezzet olarak. Bunun dışında yine organik olan fındık ezmesi, parçacık badem, kremalarımız bütün ihtiyaçlarını karşılayabilir.
Yani buraya gelen herkes evinin rahatlıkla her şeyin ihtiyaçlarını, kahvaltısından, yumurtasından her şey mevcut.
Tabii. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bal reyonumuza bakabiliriz.
Vallahi evet, çok güzel.
Bahsettiğim az evvel yöresel birçok Türkiye'den getirttirdiğimiz ürünlerimiz var.
Şu Kars mı bu?
Karakovan balı, evet, Kars.
Karakovan.
Bunun dışında Karakovan çeşitleri, çift kasnak dediğimiz Ağrı balımız var. Erzincan balı,
Evet. Bu hangi yörenin bu?
tabii.
Ağrı mı bu?
Bu Ağrı efendim, Ağrı.
Ağrı. Evet. Daha
Bunları hediyelik olarak da veriyoruz müşterilerimize.
evet.
Çok değişik sunumlarımız var.
Şöyle de güzelmiş, evet.
Tamamen organik, orijinal ürünler. Ayrıca bunların kavanozlanmış olanları var ve standımız da hazır. İsteyene burada tadım yaptırıyoruz.
Burada kesiliyor.
Tabii tabii kesiliyor ve tadım yaptırıyoruz. Bu şekilde de müşterilerimiz almadan lezzetine bakabiliyorlar.
Peynir reyonuna geçelim.
Tabii bakalım. Gördüğünüz gibi bir şarküteriden öte sadece peynir reyonumuz bile geniş çeşit.
Evet. Evet. Bigadiç
Bigadiç Süt Birliği'nin özellikle yöresel lezzetleri.
Birliği'nin
Bunun yani %100 organik ve katkısız ürünlerle imal ediliyor. O yüzden bunları öneriyoruz ve tadım ürünlerimiz var. Numune ürünlerimiz, bunları da müşterilere takdim ediyoruz. Tabii ki. Ezine'nin klasik ismi duyulmuştur ama bizim yöremizde de bu ürünleri imal ediyorlar. Dolayısıyla bu ürünleri yöresel ağırlık vererek kendi markamızı ön plana çıkartıyoruz. Manyas kelle, onun dışında yağlı, sert, yumuşak, tost peyniri, sıfır tuzsuz özel diyet peynirlerimiz var. Bunlar kaşar olarak günlük taze veya eski kaşar şeklinde verebiliyoruz. Sepet peynirlerimiz, silindir, isti peynir, çok çeşitli peynirlerimiz var.
misli peynir de var herhalde.
Tereyağlarımız var.
Trabzon.
Trabzon, aynen.
Karadenizlere buradan seslenelim.
Seslenelim.
Balıkesir'deki Karadenizler Trabzon yağı.
Aynen. Aynen, aynen. Daha ucuza ve uygun fiyata yiyorlar.
Burada.
Hakikaten.
Evet, kilosu 65 lira herhalde.
Evet, çok da uygun fiyatlar.
Kahvaltılık tereyağı 50 lira.
Kahvaltılık, aynen. Ve çok da uygun hakikaten.
Evet, gerçekten uygun, evet, Trabzon tereyağı. Genelde muhlama yapanlar.
Aynen kullanıyorlar.
Muhlama peyniri var mı?
O da var.
O da.
Onu da farklı çeşitleri var.
Evet, çok güzel.
Pastırmalar, sucuklar, onun dışında kurutulmuş et ve meze çeşitleri, salata çeşitleri, Bunlar da jalapen dediğimiz jambon türleri, burgu peynirler, topi peynirleri, çeşitlerimiz çok.
Evet.
Organik günlük yine yumurtalarımız var. Bu yumurtalar da yine tabii Balıkesir yumurtası da var.
Balıkesir yumurtası.
Ayrıca çiftlik yumurtası.
Evet.
Tamamen doğal yetiştirdiğimiz ürünler. Gezen tavuk yumurtası dediğimiz doğal besleniyorlar.
Evet.
Ve bunları da müşterilerimiz çok tercih ediyor bugünlerde.
Et reyonuna geçelim.
Et reyonuna geçelim.
Merhabalar.
Hoş geldin. Burada yine kendi özel besi çiftliğimizden kestiğimiz danalarla beraber burada ustalarımız bunların hepsinin hazırlığını yapıyorlar.
Şimdi burada da
Gördüğünüz gibi hem paket ambalaj yapabiliyoruz hem de müşterinin isteğine göre de sunum çıkartabiliyoruz. Sucuklarımız kendi imalatımız ve çok beğenildi. Özel köfte imalatımızı yapıyoruz. Tamamen hayvanın belli yerlerinden reçetesi bize özel. Ve bu şekilde Adana'sı, şişi, kebaplık eti, külbastısı, pirzolası, bütün ürün çeşitlerimiz mevcut.
hepsi mevcut.
Geniş bir yelpazemiz var. Ayrıca yine yöresel tavuk ürünlerimiz var. Yine Balıkesir'in ürünleridir.
Evet.
Bu şekilde geniş bir ağımız var. Yine burada reçellik, tatma isteyen insanlara da hediyelik ürünlerimiz var.
Hediyelik bunlar.
İşte Hacı Şerif'in birçok lokumu ve krokantları. Organik olan bütün gruplar var. Diyabetik reçellerimiz.
Evet. Diyabet hastaları da buradan rahatlıkla sizden alabilirler.
Evet, evet.
Şeker tatlı.
Tabii bir eve, bir aileye ihtiyaç olacak ne varsa A'dan Z'ye hepsini karşılamaya çalışıyoruz.
Evet.
Kaliteli ve güzel ürünler satmaya çalışıyoruz. Nezih bir ortamda. Bunun dışında yine katkısız doğal ürünler reyonumuzda yoğurt olarak mevcuttur. Bunlar kısa süreli reyon ömrü olan ürünler fakat tamamen orijinal ve doğaldır.
Evet.
Bunları da yine aynı şekilde satışa sunduk. Pastırmalarımızdan, mantarlarımızdan hepsinden müşterilerimiz tedarik edebilirler. Tayin pekmez grubumuz yine burada mevcut. Yine hediyelik keçi boynuzu ürünlerimiz mevcut. Dolayısıyla burada müşterilerimiz sonsuza kadar yani ürünlerini temin edebiliyorlar.
Yani gerçekten çok güzel. Dolaştım. Çok güzel, çok kaliteli ürünler var. Zaten Hüseyin Bey'i daha önceden Balıkesir ticari hayatından tanıyor. Kendisini ispatlamış bir insan.
Kendisi gibi yaptığı mağazada da kaliteli ve düzgün ürünleri koymuş. Herkese tavsiye ederim. Hepsinden çok lezzetli, çok çeşitli ürünler var. Gerek et reyonları olsun diye gerek diğer reyonlar olsun. Gönül ferahlığıyla gelip alışverişlerini yapabilirler.
Manav reyonuna geçiyoruz şimdi. Evet, bunlar Balıkesir ürünü.
Aynen. Balıkesir civarındaki köylerimizden ürünlerimizi temin ediyoruz. Dolayısıyla her gün taze ve leziz olarak müşterilerimize sunuyoruz efendim.
Günlük süt dikkatimi çekti. Bunlar, bu da Balıkesir'den.
Evet. Günlük süt, evet. Şu anda Atköy'den bir üreticimizden temin ediyoruz. Onlar da günlük geliyor, temin ediyoruz ve serin yerde muhafaza ediyoruz. Müşterilerimize günlük olarak verebiliyoruz efendim. Teşekkürler.